Merhaba arkadaşlar. Hançer'in güçlü bir kadın olmasını istiyorsanız ve ayrıca Cihan'ın Hançer'e yaşattıklarından dolayı pişman olmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Sıla ve Engin sevgili mi olacak? Cihan, Hançer'e hangi oyunu yapacak? Mukadder, Derya'nın gerçek yüzünü anladı mı? Cihan, Hançer'den olan bebeğini zorla mı alacak? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Gelin dizisinin yeni bölümünde Cihan, Hançer'i sınamak için gizli bir şekilde Hançer'e yemek teklifinde bulunacak. Hançer de gizli şahsın kim olduğunu bilmeden bu yemek teklifini kabul edecek. Hançer hem vakfa yardım toplamak hem de bu adama haddini bildirmek isteyecek. Ama Hançer yemeğe gittiğinde Cihan'ı karşısında görünce şok geçirecek. Hançer, Cihan'a kızıp neden benimle oynuyorsun diyecek. Cihan da Hançer'e olmadık hakaretlerde bulunacak. Önümüzdeki bölümlerde Cihan, Hançer'in kendisinden hamile kaldığını öğrenecek. Cihan bu bilgiyi öğrendiği gibi Hançer'in elinden bebeğini almayı kararlaştıracak. Sıla, Hançer'in gözetiminde kalmaya devam edecek. Hançer de Sıla'yı koruyup kollayacak. Bu sürede Engin, Sıla'ya aşık olacak. Ve Sıla'nın da bu aşka karşılık vermesiyle Sıla ve Engin aşkı başlayacak. Mukadder, Derya'dan şüphelenip onun evine gidecek. Ama şimdilik Mukadder'in Yonca hakkındaki bilgileri bilmeyeceğini söyleyelim. Çünkü Yonca ve Derya meselesi bir süreye kadar sürecek. Ama her şeye rağmen gerçekler yine de ortaya çıkacak. Gerçeklerin ortaya çıkması Yonca sayesinde mümkün olacak. Çünkü Yonca bebeğini Beyza'nın elinden alabilmek için uğraşacak. Bu amaçla Yonca, Cihan'ın yanına giderek gerçekleri ortaya çıkaracak. Cihan bu gerçekleri öğrendiğinde hayatının şokunu yaşayacak. Ve Cihan, Beyza'nın yanına giderek ona haddini bildirecek. Çünkü Cihan, Beyza'nın kötülükleri yüzünden gerçek ailesinden ayrılmak zorunda kaldı. Bu nedenle Cihan, Beyza'nın saçından tuttuğu gibi onu sokaklara atacak. Böylece Beyza'nın sonu gelecek. Sinem, Melih ve Hançer'in aslında formalite bir evlilik yaptığını fark edecek. Sinem bu bilgiyi öğrendiği gibi gerçeklerin peşine düşecek. Bu sayede Sinem, Melih'in kendisini aldatmadığını öğrenecek. Ardından Sinem, Melih'in yanına gidip gerçekleri öğrendim diyecek. Melih ise Sinem'e anlamlı bir şekilde bakacak.
Ama Melih gerçekleri asla kimseye söylemeyecek. Sinem de Melih'e bir şans verip ona destek olacak. Sonunda Sinem ve Melih aşkı kaldığı yerden devam edebilecek. Peki sizce Cihan, Hançer'den olan bebeğini zorla mı alacak? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.